Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişiden sana mesaj var konusuyla alakalı bir açılım olacak. Bakalım kişinin size mesajları hangi yönde olacakmış arkadaşlar. Haydi bakalım. Sizler de kanalıma tabii ki abone olarak e, niyetlerime dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımın abonelerine niyet alıyorum sadece. E, beğenen, yorum yazan arkadaşlarıma da aynı şekilde. O yüzden sizler de alma verme dengesini kurabilmek adına bu şekilde kanalıma katılabilirsiniz. Evet, haydi bakalım. Sizler adına niyet alıyorum. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu bir açılım olsun. Faydalı bir açılım olsun arkadaşlar. Her şeyden önce fayda niyetiyle açılıma başlıyorum. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, bu kişiye ne söylemek istersin? Bu kişiye ne söylemek istersin? Beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Beni hala sevdiğini hissediyorum dedi arkadaşlar. Yani sizden çok emin bir aklınızdaki kişi var. Hadi bakalım. Peki. Şimdi mesajlar diyeceğiz. Mesajlar. Benim e, kanalıma gelen, bugün benim kanalımda beni seyreden arkadaşlarım için aklındaki kişi neler söylemek istermiş? Zenginlik kartını şöyle bir aşağı attı. Bir bakalım mesajları neymiş size aklınızdaki insanın. Şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişinin size mesajları. Şöyle alalım, gözüküyor herhalde değil mi arkadaşlar? Mesajları. Evet. Şimdi mesajlarından en önemlisi şöyle gözüme çarpan arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki ben o kadar uçarı enerjilerdeydim ki diyor. Bir başka insanın araya karışmasına sebep oldum diyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi iki şekilde yorumlayacağım. Tabii ki buradaki e, karttaki kişi siz de olabilirsiniz. Araya giren üçüncü bir kişi de olabilir ama önce üçüncü kişi olarak yorumlayacağım. Eğer bu üçüncü kişi ise kişi bu konuda bir uçarılık yaptığını, yani gözü dışarıda davrandığını ve size kıymet vermeden bunu yaptığını söylüyor. Yani diyor ki değerini bilemedim, aradaki dengeleri oturtamadım, sağlayamadım. Bir ilişkinin e, vaat ettiği ya da vaat etmesi gereken o konforlu alanı sana vermedim. Duygu anlamında da olabilir, farklı anlamlarda da olabilir. Onları sana vermedim.
Ve bu benim uçarılığımdan kaynaklanıyordu diyor. Yani aklınızdaki kişi böyle çok toy, genç enerjilerde biri olabilir arkadaşlar. Ya da yaştan bağımsız bir şekilde ne yazık ki kendini bir ilişkiye adapte edip o ilişkiyi derinleştirecek, ilerletecek güç ve seviyede bir insan olmayabilir. Bunun dışında ikinci bir seçenek, eğer burada bahsettiği kişi sizseniz arkadaşlar, burada da şunu söylüyor. Diyor ki aradaki dengeleri sağlayamadım. Niye sağlayamadım? Yine uçarılığı veriyor bize. Uçarı enerjiler, işte maymun iştahlılık, belli bir yerde sabit kalamamak. İşte belki bu kişi belli bir şehirde sabit kalamıyor, belli bir işte sabit kalamıyor, azim edemiyor, sebatla ilerleyemiyor. Keza aynı şekilde ilişki adına da tek bir ilişkide kalıp ilerleyemiyor. Bunlar da diyor bizim aramızdaki dengeyi bozdu. Bizim aramızdaki eril dişil dengesini bozdu diyor arkadaşlar. Yani her halükarda da kişi aradaki dengeleri bozduğunu, bunun sebebinin de uçarı, ele avuca sığmayan, gözü dışarıda enerjilerden kaynaklandığını söylüyor. Yani toy bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Yaşla alakalı olabilir, yaştan bağımsız olabilir. Bu tarz toy enerjilere sahip bir insan olduğunu söylüyor bize arkadaşlar. Ve şu anda sizin yardımınıza çok ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bakın yani değer bilemedim, evet dengeleri bozdum, alma verme dengesinde, eril dişil dengesinde de bozulmalar yarattım. Her şeyi senden bekledim diyor ama bu sefer hala daha sizden bir yardım istiyor arkadaşlar. Bir yardım elini ona uzatmanızı istiyor. Bu kiminiz için e, e, ilk adımı sizden beklemesi olabilir. Bu kiminiz için para bekliyor olabilir. Bu kiminiz için bir konuda size danışmak olabilir. Bu kiminiz için belki aradaki tüm sınırlar kapatıldı, her şey kapandı, bitti. E, tekrar bir geri dönüş, yani bir ışık, bir umut beklemesi olabilir. Ama ne olursa olsun burada kişi diyor ki artık senin yardımına ihtiyacım var. Çünkü kendi başıma yapamıyorum. Yaptığım aptallıkların farkına vardım. Uçarılık yaptığımın farkına vardım. Lütfen bana yardım et. Lütfen o elin tekrar benim üstümde olsun. Benim ellerimi tutsun diyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi sizinle bir takım zenginlikler yakalamış. Bu bir kısmınız için sizin sahip olduğunuz, elinizde tuttuğunuz maddiyat ve buna benzer şeyler olabilir. İş imkanları, maddiyat, güzel bir ortam olabilir. Kiminiz için dış görünüş olabilir. Kiminiz için ruhsal zenginliğiniz olabilir ve kiminiz için de tabii ki bunların hepsi birden olabilir. Ama bunlar kişinin hala daha ulaşmak istediği birer hedef, ulaşmak istediği, çabalamak istediği bir e, istek ve arzu. Yani diyor ki sen diyor e, benim hayata dair beklentilerimi elinde tutuyorsun. Yani benim istediğim, arzu ettiğim her şey aslında sende var. Ama gel gör ki toyluğumdan dolayı ben bunları almasını bilemedim ya da e, aldığım e, şekilde karşılık vermesini bilemedim. Bu da dengeleri bozdu. Ama ben artık e, dengeye gelmek istiyorum diyor. Bakın her iki kartta da denge var. Ben artık dengeye gelmek istiyorum ve neşe istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi şu anda hayatından bedbinlik duyuyor. Gerçekten kötü durumda olduğunu düşünüyor. Ve e, artık hani daha refah bir halde yaşamak istediğini söylüyor. Neşe içinde, mutluluk içinde, hatta bir kısmı için eğer sizden ayrıldıktan sonra hani maddi anlamda zor bir duruma düştüyse bu durumdan kurtulmak, eski zenginliğine, eski bereketli günlerine dönme niyeti de olabilir. Bu anlamda da sizin onlara sunduğunuz tüm seçenekleri istiyor arkadaşlar. Bu kiminiz için ilgidir, kiminiz için fedakarlıktır, kiminiz için maddiyattır ya da hepsidir. Ama bunların yokluğunu çok fazla çektiğini ve sizin yardımınıza şu anda inanılmaz derecede ihtiyaç duyduğunu söylüyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ee, ve gerçekten çok pişman. Bakın şurada verdiği kartlara bakın. Pişmanlık var e, arkadaşlar, bilgelik var ve değişim kartı var. Yani bu kişi pişman değilim diye belli bir süre devam ettirdiyse, işte böyle burnundan kıl aldırmadıysa, işte ben çok iyiyim, çok mutluyum, gittiğim yerde her şey yolunda gibi bir tavır takındıysa e, ve bunu belki size göstere göstere yaptı. Hani hiç umursamadı bile sizi. Ama şu anda diyor ki çok pişmanım. Yani inanılmaz. Bu konuda arkadaşlar kafasına bir şeyler dank etmiş aklınızdaki kişinin, emin olun bu konuda bir değişim yaşıyor. Yani psikolojisi şu anda gerçekten bozulmuş durumda ve diyor ki her şey çok farklı, yani ben hiç böyle tahmin etmiyordum. Yani bu uçarılığın bana zarar vereceğini ya da işte yaptığım davranışların bedelini ödeyeceğimi düşünmüyordum. Yani bu insan sanmış ki hep hayatı güzel gidecek. Ya da bunları yaptığında bir şekilde bunun dersi olmayacak, bedeli olmayacak ama şu anda ulaştığı hakikatte ben diyor bunun sonuçlarını çok farklı şekillerde ödüyorum. Ve şu anda hayatım çok farklı diyor. Yani sizinle olduğu dönemdekinden çok daha farklı. Tamamıyla tepe taklak döndüğünü söylüyor. Ve diyor ki ne umdum ne buldum. Aslında umduğum şeyler çok farklıydı ama bulduğum ve karşılaştığım, şu anda e, mücadele ettiğim, cebelleştiğim durumlarım çok daha farklı diyor. O yüzden de bu kişide gerçekten de çok yoğun bir şekilde bir pişmanlık enerjisi var arkadaşlar. Bunu da e, söylemiş olayım. E, ve arkadaşlar bu kişi biraz da özdeğerini kaybetmiş. Yani e, bu olaylar onda e, pişmanlığa ek olarak e, bir anlamda da kendi özdeğerini kaybetmesine sebep olmuş. E, çünkü doğru bildiği şeyler yanlış çıkmış. Daha iyi bir hayatım olacak dedi. Belki gitti sizden daha kötü olmuş. Dolayısıyla hani bir anlamda da güvenimi tekrar kazanmalıyım diyor. Bu anlamda da biraz böyle içe dönmüş olabilir. E, bol bol dua ediyor, kendiyle baş başa kalıyor. Pek böyle kalabalıklara karışmıyor gibi sanki. Ve ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Olasılıkları değerlendiriyor şu anda. Tekrar eski coşkunuza sizi götürecek. Tekrar o güzel, zenginlik dolu, neşe dolu e, günlere götürecek e, olasılıkları değerlendiriyor. Ve diyor ki biliyorum ki başka olasılıklar da var. Yani bir şeyler şimdi düzelmeyecek gibi gözüküyor ama biliyorum ki elbette bazı E, farklı olasılıklar da var. Ve ben bunların peşindeyim ve hiç ummadığın olasılıklarla, hiç ummadığın adımlarla sana geleceğim ve seni de şaşırtacağım. Yani aklının hayalinin almayacağı şekilde bir adımla geleceğim. Çünkü tekrar mutlu günleri istiyorum diyor. Bakın birkaç kartta neşe ve coşkuyu verdi arkadaşlar. Yani bu kişi sizinle hayata dair bir yaşam enerjisi, bir coşku da bulmuş. Yani zenginlik derken bunu da kastediyoruz. Ee, yaşamsal bir zenginlik. Bunu da tekrar kazanmak istiyor ve hatta size de tabii ki bunu kazandırmak istiyor. Çünkü sizi de ne kadar üzdüğünün farkında e, o uçarılık enerjisiyle. E, ve o yüzden de hani olasılıkları değerlendiriyorum e, ve çok iyi bir şeyle senin karşına çıkacağım. Hayal bile edemeyeceğin, seni çok mutlu edecek bir e, anda karşına geleceğim diyor. Çünkü arkadaşlar bu kişi size karşı gerçekten hani çok tutkulu bir aşık desem yeridir. Bakın bu kartımızda zaten güne bakan kartında çok yoğun bir hayranlık vardır. Size karşı yoğun bir beğeni var, hayranlık var. Yaptığınız işe karşı olur, dış görünüşünüze, karakterinize karşı olabilir. Ee, ve size karşı tutku ve aşk var arkadaşlar. Yani hem fiziksel bir çekim, hem yoğun bir aşk duygusu. Ee, ve o yüzden de diyor ki ben diyor onun peşini bırakmam. Yani bir şekilde e, ben bu yola kendimi atacağım. Bu da Joker kartına denk gelen bir karttır arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıcı ifade eder. Ee, sizinle yeni bir yola girmek istiyor. Bir şeyleri sıfırlamak istiyor. Ee, ve bu sefer çok daha cesur adımlarla ilerleyeceğim. Bu sefer çok daha masumane enerjilerle gideceğim diyor. Ee, bu kişi bir şeyleri sıfırlama derdinde, yani sizinle aranızdaki durumları ve yanlış yolda olduğumun farkına vardım. Artık onun tavsiyelerini de almak istiyorum diyor. Demek ki zamanında sizin tavsiyelerinizi almayan, sizin fikirlerinizi, mantalitenizi, hatta duygularınızı önemsemeyen biri ise şu anda bu tavsiyelere uymak, hatta şiddetle sizden tavsiye almak isteyen bir insan var. Ee, ve e, bunu da hayata geçirmek istiyorum diyor arkadaşlar. E, ve dediğim gibi olasılıkları da değerlendiriyor. Çünkü bu kişinin özgüveni gerçekten çok fazla düşmüş. E, siz tabii ki bu insanın özgüvenine büyük oranda etki etmişsiniz arkadaşlar. İlginizle, alakanızla, ona sunduğunuz zenginliklerle, imkanlarla. E, o yüzden de hani bunlar elinden alınınca bu ilgi, bu alaka, fedakarlık ya da maddi kaynaklar, kişi gerçekten sudan çıkmış balığa dönmüş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada da çıkan durumlar bu şekildeydi. Peki şimdi şuna bir bakalım. Üç tane cümle seçelim. Bugün beni dinleyen arkadaşım için. Önce Rumi'den bir cümle seçmek istiyorum.
Rumi ne diyor bakalım bize? Güneş dedi. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Ruhun güneşi sonsuzdur ve dünü yoktur dedi. Arkadaşlar, yani içinizdeki umudu, içinizdeki o iyi niyeti, pozitif enerjileri unutmayın. Bunları açığa çıkarın. Çünkü bunları bir tek siz yapabilirsiniz. Başkasından beklemeyin. Manevi mesaj, hayat daima manevi anlamda daha iyisi adına çalışır. Her olay bir diğerine bağlıdır. Her ruhun başka ruhlarla görünmeyen bağları vardır. Güvenle bekle dileğini, onu sen gerçek yapacaksın. Hiç ummadığın vesileler sana yolları açacak. Kendine çok iyi davran, iyi iyiyi çekecek. Neye inanmışsan onu alırsın. Fırsat zaten krizin içindedir. Krizle birlikte sunulur dedi. Manevi mesajınız da bu oldu arkadaşlar. Ve melek mesajlarımız bakalım bize neler söyleyecek bugün. Yeni hayat arkadaşı dedi arkadaşlar. Bir bakalım ne diyor. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Dualarının amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatle bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla anlayacaksın. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla anlayacaksın dedi. Evet, haydi bakalım. İnşallah tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı en kısa sürede hayatlarına gelsin, aksın, ışık hızıyla tüm güzellikler benim güzel arkadaşlarımı bulsun diliyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.